Şeklinde.
İnfluenza değil mi hocam?
İnfluenza hani tabii mevsimsel bir şey hastalık daha çok ama hani özellikle onu vurgulamamızı istedim zaten onunla ilgili biraz konuşacağız.
Hı hı. Hı hı. Aslında enerji iyi de olur çünkü çok fazla kişi faydalı olduğunu düşünüyor.
Evet. Bizim hani kış döneminde hani bu RSV dediğimiz bir virüs var yine. Kalp problemi olan erken doğan bebeklerde biz onları korumaya alıyoruz. Mevsim nedeniyle biraz enfeksiyonların yoğun olduğu bir dönem yaşıyoruz. Bu enfeksiyonlardan birisi influenza, grip dediğimiz bir enfeksiyon. Bunun dışında özellikle küçük bebeklerde RSV dediğimiz respiratuar sinsisyal virüs. Aslında normal erişkin insanlarda ve gençlerde daha çok üst solunum yolu enfeksiyonu yaparken küçük bebeklerde, özellikle 2 yaş altındaki bebeklerde genellikle alt solunum yolu enfeksiyonu yapıyor. Bronşiolit, bazen pnömoni yapabiliyor. Ve hastaların önemli bir kısmında, özellikle kalp problemi olan hastalarda hastaneye yatırmamız gereken bir ağır tabloya sebep olabiliyor. Dolayısıyla eğer hastalığımızda mevcut olan kalp sorunu önemli ve ciddi bir kalp sorunuysa biz bu bebekleri Eylül sonu, yani Ekim itibariyle Mart ayına kadar aylık dozlarla korumaya alıyoruz. Yapabileceğimiz en önemli şeylerden birisi bu. Tabii bu bebeklerin özellikle bakımı yapıldıktan sonra el hijyeni çok önemli, el yıkamak çok önemli. Odaların havalandırması çok önemli. İşte okula giden bir kardeşi varsa hani oradan bir enfeksiyon bulaşmasını önlemek için ailede gribal enfeksiyon belirtileri olan kişilerin bebeklere yaklaşırken dikkat etmelerini öneriyoruz. Bunun dışında özellikle kalp akciğer hastalığı olan hastalarımıza da biz Eylül ayı itibariyle, sonbahar itibariyle grip aşısı da öneriyoruz. Bu da bir koruma amaçlı önerebileceğimiz bir durum. Bazı kalp hastalıkları tabii doğumdan hemen sonra bulgu vermeyebiliyor. Genellikle birinci aydan sonra bu kalbinde delik olan çocuklarda bazen yeni doğan döneminde akciğere giden damarın basıncı yüksek olduğu için işte kan akışı soldan sağa çok fazla olmayabiliyor. Dolayısıyla eğer bebeklik döneminde sık zatürre geçiriyorsa bebek, kilo alımında yetersizlik varsa, gelişimi iyi değilse, morarma gibi, sık nefes alma, alıp verme gibi bulgu varsa, kilo alımı yetersizse ve sık bir şekilde hastane yatışa neden olacak bir alt solunum enfeksiyonu geçiriyorsa mutlaka bir kalp hastalığı olup olmadığını değerlendirmemiz gerekiyor. Onun için bir çocuk kardiyoloji uzmanına mutlaka muayene ettirmelerini öneriyoruz. Onu isterseniz vurgulayayım.
Aa, olabilir hocam, çok iyi olur.
Evet. Mesela.
Ha, şöyle biraz daha dik oturun lütfen hocam. Yani.